Onun kalemiyle sadece kağıt değil, ruhlar da derin izler aldı. Bir yazar düşünün. Kalemiyle sınırları aşan, insanlık hikayelerini dünya mirasına dönüştüren, dünya edebiyatının en önemli yıldızlarından biri Cengiz Aytmatov. Kırgızistan'da küçük bir köyde doğan Aytmatov, kalemiyle adeta dünyayı fethetmiş bir yazar. Evet, bir Cengiz Han değil ama neredeyse onun kadar ünlü. Çünkü kalemiyle iz bırakıyor. Aytmatov'un eğitimle olan bağı çok güçlüydü. İlk eğitimini köy okulunda aldı. Ama sonra tarım eğitimi alarak farklı bir yola girdi. Yani tarladan edebiyata uzanan bir yolculuk. Aytmatov, Moskova'ya gidip edebiyat eğitimi aldı ve dünya edebiyatının sahnesine sağlam bir giriş yaptı. Eserlerine gelecek olursak, Cemile'yi duymuşsunuzdur. Aytmatov'un bu eseri Fransız yazar Louis Aragon tarafından dünyanın en güzel aşk hikayesi olarak tanımlanmış. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti. Hani şu hepimizin kalbine dokunan aşk hikayesi, Selvi Boylum, Al Yazmalım. Ama kabul edelim, bir sevgi için bu kadar çaba sarf etmek her yiğidin harcı değil. Aytmatov bu hikayeyle bize sevginin öyle basit olmadığını, tıpkı kırmızı bir yazma gibi rüzgarda savrulsa da her zaman değerli olduğunu gösterdi. Peki Türkiye için neden bu kadar önemliydi? Aytmatov, Türk dünyası ile Kırgız kültürü arasında bir köprüydü. Eserleri Türkçe'ye çevrildi, üniversitelerde ders olarak okutuldu. Yani bizden biri gibi oldu. Zaten onun karakterlerine bakınca bu kişiyi tanıyorum diyebilirsiniz. Öyle evrensel ki Kırgız köylerinden çıkıp bizim hayatlarımıza kadar dokunuyor. İşte karşınızda Cengiz Aytmatov. Aytmatov bize eğitim sadece okulda bitmez, hayat boyu devam eder mesajını vermiştir. Onun kitapları sadece hikaye değil, hayatın her anından birer ders niteliğinde. Üstelik okurken hem öğreniyor hem de keyif alıyorsunuz. Daha ne olsun? Unutmayın, Aytmatov'un dünyasına adım atmak bir keşif yolculuğuna çıkmak gibidir. Kitaplarına göz atın ve siz de bu harika dünyaya dahil olun.